Elazığlı çiftçi Yahya Aydoğdu, dünya devi bir lastik firmasına karşı verdiği hukuk mücadelesini kazandı. Elazığ'ın Ağın ilçesinde geçimini çiftçilik yaparak kazanan 32 yaşındaki Yahya Aydoğdu, 2 yıl önce traktörünü yenilemek istedi. Dünyaca ünlü bir firmadan satın aldığı traktörüyle tarlada 10 saat çalıştı. 10 saatin sonundaysa karşılaştığı tablo Yahya Aydoğdu için tam anlamıyla hayal kırıklığı oldu. Aydoğdu'nun onca para vererek satın aldığı traktörünün lastikleri tarlada çalıştıktan sonra paramparça oldu. Bunun üzerine de Elazığlı çiftçi firmanın Amerika'daki genel merkezine sorunu anlatan elektronik posta attı. Elektronik postanın ardından ilçeye gelen servis fotoğraflar çekti. Ancak Yahya Aydoğdu'nun mağduriyeti giderilmedi. Aydoğdu tüm bu gelişmeler üzerine firmanın Adıyaman'daki bayisi aleyhine Ağın Asliye Hukuk Mahkemesi'nde ayıplı malın değiştirilmesi için dava açtı.
Ben de bir avukata danışarak ilk etapta keşif istedik ve Elazığ'dan Fırat Üniversitesi'nden keşif gelerek 4 teker hakkında ön bilgi verdi ve tekerlerin dördünün de kauçuk hatası olduğunu söyledi bize. Daha sonra mahkemelerde John Deere Limited şirketinin avukatları kabul etmedi ve tekrar keşif istediler. Bunların keşif istelerine Hakim Bey Malatya İnönü Üniversitesi'nden 4 tane kimya mühendisi çağırdı ve incelemeleri sonucunda 4 traktörün de kauçuk hatası olduğunu ispatladılar ve ondan sonra mahkeme lehimize sonuçlandı.
Aydoğdu, yerel mahkemenin ayıplı lastiklerin firma tarafından ayıpsız 4 lastikle değiştirilerek ayıbın giderilmesi yönünde karar verdiğini, ancak firmanın bu karara itiraz ederek Yargıtay'da dava açtığını dile getirdi. Asliye Mahkemesi'nin kararı geçtiğimiz aylarda Yargıtay tarafından onanmasıyla Elazığlı çiftçi hukuk savaşını kazanmış oldu.